Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz. Bir önceki videomda hayır hasenat çerçeveli bir video çekmiştim. Size bir bağlantı geldiğinde güvenilir olup olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Bununla ilgili bir video çekmiştim. Bu videoların çekiliş amacı tamamen hayır hasenat sadaka niyetindedir. Ücretsiz bir şekilde karşılıksız bilgiyi vermektir. İkinci videomda da buna benzer bir çerçeve izleyeceğim. Böyle bir arka planı var. Bu da internet sağlayıcıları hakkında. Özetle şunu söyleyebilirim. Uzun bir süre Türk Telekom kullandım. Türk Telekom kullanırken altyapısının kötü olduğunu biliyordum. Bedavaya ucuz yapmadıklarını biliyordum. Ama güvendiğim tek şey müşteri hizmetleriydi. Çünkü çok güzel iletişime geçiyorlar. Gerçekten güzel iletişime geçiyorlar ama sonuç sıfır. En son zamanlarında zaten böyle sürekli hazır cevaplar, sürekli ezbere cümleler söylemeye başladıklarında ben artık iletişimin adının kaldığını, kendisinin aslında var olmadığını fark edince zaten internet hızımdan şikayetçiydim. Fiber optik kullandım bu arada. 32 megabitlik fiber optik kullandım. Diyeceksiniz ki o kadar yüksek bir değil ki. Kardeşim ben burada canlı yayın çekmiyorum. Video çekiyorum. Arada bir video yüklüyorum 20 dakikalık internette. Bu kadar kullanıyorum. Ben günlük WhatsApp tarayıcı veyahut ne bileyim arka planda çalışan bir internet uygulaması kullanıyorum en fazla. Buna rağmen internetim yavaş. Bu yüzden rahatsız oldum. Onu da peşinen söyleyeyim. Şimdi tüm bunları geçiyoruz. Tüm bunları geçiyoruz. TürkNet'e geçtim, rahatladım. Videonun başlığı bu olsun hatta. Şimdi konumuza gelirsek arkadaşlar, Türk Telekom'u çoğumuz kullanıyor. Kullanma amacımız ne? Birincisi pazarlamayı çok yapıyorlar. Çok arıyorlar, çok soruyorlar, çok darlıyorlar. Her yerde afiş, her yerde reklam. Türk Telekom, Türk Telekom, Türk Telekom. Artık satın almak size kolaylaşıyor. Bir yerden de artık ya tamam alayım da kurtulayım diyorsunuz. Bir de ucuz geliyor. Şimdi ucuz arkadaşlar, yani bir ürünü satın alırken ucuz olup olmadığını anlamak için birim fiyatına bakmanız gerekiyor. Size ne kadar maliyeti, bir birimin ne kadar maliyeti olduğunu bilmeniz gerekiyor. Yoksa rakamlar sizin kafanızı karıştırır. Mesela şu anlık bir kampanya var. 17-21 Şubat tarihleri arasında geçerli. Yarın son gün, yani almayı denemeyin. Yarın son gün. Fiyatlara bakıyoruz ve TürkNet'in şu anki fiyatlarına bakıyoruz.
En evvela söylemek gerekirse Türkiye'nin en hızlı internet sağlayıcısı, en kaliteli hizmet sunucusu, internet sağlayıcısı olarak Türknet. 6. mı, 8. mi, 9. sırada mı ne geliyor? Belki 8. 9. sırada Türk Telekom geliyor, bunu bilin. Şimdi rakamları incelemeye başlayalım mı? Ben burada ekonomik bir birey olarak 255 lira arasında 285 lira arasında çok büyük bir fark görmüyorum. O yüzden yalnız şuna da dikkat edin. Bu 285 başlangıç. İlk 3 ay 285 TL ödüyorsunuz. Sonra 570 TL ödüyorsunuz. Yani biz burada 570 TL'yi baz alalım mı? Bence alalım. 285 TL de ucuz değil ama neyse hadi 285'e alalım. İlk 3 ay işi konuşuyorum. Arkadaşlar size söylediği 100 megabit internet. Aldığı taahhüt süresi 15 ay. Bir de fiber internet verdiğini söylüyor. TürkNet'te 1000 megabit internet kullanın. Fiber optiğiniz olmasın. Aylık 500 lira ödeyin. Bu çok daha iyi. Çünkü birim fiyat olarak baktığımızda 100 megabiti 285 lira olan bir şeyin 1000 megabiti 2850 lira oluyor. Matematik. 100 birimi 285 TL ise 1000 birimi 2850 TL. Ben şu an 1000 birim kullanıyorum 2500 liraya. Şimdi diyeceksiniz ki ama o fiber internet. Fiber interneti ben kullandım. Kullanan arkadaşlarımın da çoğuna soruyorum. Hepsinin internetinde sorun var. Arayıp şikayet ettikleri zaman da efendim altyapınız kötü diyorlar. Altyapı kötüyse oraya niye fiber interneti götürüyorsun? Niye fiber optik internet için uygundur diye işaretliyorsun? <clears throat> Bunu sorarlar. Ve bu 3 aylık bir şey veriyor ya, 285 TL 100 megabit için, sonra 570 TL alacakmış sizden. Yani Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Mayıs'ın ortalarından sonra siz internet için 570 TL ödemek zorunda kalacaksınız. Yani tüm bunları kıyasladığınızda şunu da söyleyeyim. TürkNet'in 100 megabitlik fiber optik internet olmayanı bunun fiber optik olanının 100 megabitliğini havada tokatlar. Yani öyle bir arada fark var. Çünkü buradaki 100 megabit diyor. Teste götürdüğü zaman 60, 70, 40, 50 öyle bir şeyler çıkıyor. TürkNet'e gelelim. Verdiği hizmet. Taahhüt istemez. Türkiye'nin en iyi internet sağlayıcısı. 1000 megabitten aşağı internet bağlamıyor zaten ve aylık istediği 500 lira. Yani şurada 255 lira almayıp da şurada 285 lira alıyorsunuz ya. Aynı mantık. İnanın bana aynı mantık. Şu an bu yeni üyeler için geçerli. Yani yeni bir üye olan kişi Mayıs ayının ortalarından sonra 570 lira ödeyecek. Çok yüksek rakamlar. Ve şu an hali hazırda abone olanların çoğunu, aslında benim hedef kitlem o, onlara hitap etmek istiyorum. Çoğu 700 lira, 800 lira, 900 lira internet ücreti ödüyor. Ve internetlerinden şikayetçi ve fiber optik bile değil belki. Fiber optik kullanan zaten 2000 lira, 3000 lira, 4000 lira ödüyor. Ben buradan davet ediyorum. Hiç böyle kendinizi şey yapmayın. Gelin TürkNet'e, ilk ay zaten ücretsiz internet veriyor. Nasıl bir referans kodu alacaksınız? Onunla kayıt olacaksınız. Bir ay ücretsiz. Ondan sonra siz de başkalarını davet edin. Üst sınır yok. 12 tane müşteriniz olsun. Davet kodunuz kullanılsın. 12 ay interneti bedava kullanabilirsiniz. Bir, internet için 2500 TL'ye kadar cayma bedeliniz, hani taahhüdü bozdunuz, cayma bedeli ödeyeceksiniz ya, 2500 liraya kadar zaten TürkNet bunu karşılıyor. İkincisi 1000 megabit internet kullanacaksınız ve bu 1000 megabitini kullanacaksınız. Yani öyle 100 gösterip de 60'ını kullandırtmıyor başkaları gibi. Ve Türkiye'de en iyi internet sağlayıcısıdır. Tüm bunları söyledikten sonra içinizde eğer hala İnternetinden şikayet olanlar varsa ben bir şey söyleyeyim. Bu bulunmaz bir nimettir. Ben 3-4 aydır kullanıyorum. Çok memnunum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Real'de de 1000 megabitin 1000 megabitini kullanıyorum. Ben internet testlerine soktum. Zaten kalite farkı ortada. Bir de birim fiyatı, birim maliyetini inceledik, anlattık. Yani arasında böyle farklar var. Yani tekrar bir gözden geçirin diyorum. Müşteri hizmetleri hiç aramadım bile. Bir müşteri desteğine ben neden ihtiyaç duyuyorum? Ya internetimde sorun vardır ya da internetim yavaştır. Bir kere bile aramadım. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Fiber optik de değil. Fiber optik kullansam zaten o kadar teknoloji beni aşar. Gerek yok. Sürekli video çekip yüklemiyorum internete. Dolayısıyla aranızda bu konudan muzdarip olanlar varsa benden bir davet kodu alsınlar. Hem kendileri ücretsiz hem de ben bir ay ücretsiz internet kullanayım. Daha iyi olan şey de şu. Gidip arkadaşlar, yani başka firmaların sizi gelip kandırmasına, dolandırmasına izin vermeyin. Çünkü Türkiye'deki telekomünikasyon şirketleri maalesef bu milletin kanını emiyor. Bunu söylemek istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.